Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında onun önemini anlamak ve anlatmak başka her şeyden çok daha önemli ve zorunlu olduğu için biz de Kanal Bu ailesi olarak elimizden geldiğince yapımlarımızda buna yer vermeye çalışıyoruz. Öncelikle siz değerli izleyenlerimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, şehitlerimizi, gazilerimizi, cephe önünde ve ardında canla başla mücadele eden her bir Türk evladını saygı ve minnetle anıyor ve hemen bu büyük zaferin arkasındaki insanın tüylerini diken diken eden o müthiş hikayelerden birine geçmek istiyoruz. Hepimiz biliyoruz ki vatan toprağı düşmanın elinden kolay kazanılmadı. İsmini bildiğimiz bilmediğimiz sayısız kahramanla, çoluğuyla çocuğuyla, genci kadını yaşlısıyla, yokluk, açlık, hastalık ve kayıplarla yazılmış sayısız hikayenin içinden bir tanesi var ki eşi benzeri yok dedirtecek cinsten. Gazi Kovan'ın hikayesi. Birinci Dünya Savaşı'nda yüz binlerce askerini kaybetmiş bir Osmanlı ordusundan ve her köşesi işgal altındaki bir avuç topraktan geriye kalanla doğru dürüst yemeğin, suyun, kıyafetin, cephaneliğin olmadığı koşullarda gözü kara bir kumandan Mustafa Kemal ve birkaç güvenilir silah arkadaşı ve umudunu Mustafa Kemal'e bağlayan, elinde sadece bıçağı, baltası, sopası olan çoğu çocuk ve yaşlıdan oluşan vatanseverlerle ateşlenen bir kurtuluş mücadelesinde yıl bin dokuz yüz yirmi bir. Elde avuçta olan savaş mühimmatının çoğu ya vatanseverlerin gizlice düşman ordularından kaçırmış oldukları ya da kazanılan muharebelerde elde edilen silahlardan, mermilerden, toplardan oluşuyor. Çalışmayan silahlar atölyelerde onarılıyor, malzemeler bir araya getirilip mermiler, kovanlar imal edilmeye, cepheye gönderilmeye çalışılıyor. Kimi zaman toplanan bu topların ve mermilerin ağızları birbiriyle uyumlu olmadığı için sıkıntı yaşanıyor. Savaşın en hararetli dönemi olduğu için de en hızlı çözümler aranıyor. Nihayetinde cephaneye yetiştirmek uğruna büyük bir risk göze alınıyor ve tüm top mermileri Eskişehir Demiryolu atölyesine gönderiliyor. Mermiler içindeki barut boşaltılmadan tornalara konacağı için patlama riski yüksek. Kimler gönüllü olmak ister deniyor ve tüm atölye çalışanları aynı anda bir adım öne çıkıyor.
Mart bin dokuz yüz yirmi bir, İnönü Ovası. Top atışı on sekiz saattir durmaksızın sürüyor. Ethem Çavuş elleri yana yana yetmiş beş milimetrelik topu durmaksızın dolduruyor. Sandıkta kalan son üç mermiden birini alıyor ve duraksıyor. Merminin üzerinde bir çaput sarılı. Çaputu sökerken avucuna kalem büyüklüğünde demir bir çubuk düşüyor. Derken gözü merminin kovanına kazınmış bir yazıya takılıyor. Ancak vakit yok. Okumadan demir çubuğu cebine, kovanı ise mermiyi ateşledikten birkaç dakika sonra soğuyunca mintanının yakasından içeriye atıyor. Çarpışma biraz durulduktan sonra istirahate gönderilen Ethem Çavuş boş kovanı çıkartıp üzerindeki yazıyı okuyor. Karahisarlı Seyfi Çavuş, dördüncü Alay, ikinci Tabur, sekizinci Batarya, yirmi altı Rebiyülahir, bin üç yüz otuz dokuz İnönü. O zamanlar boşalan kovanlar Ankara'daki atölyelere yollanıyor, orada tekrar doldurulup cepheye geri gönderiliyor. Ethem Çavuş ilk fırsatta elindeki demir çubuk ve bir taş parçası yardımıyla kovanın üzerine kendi notunu düşüyor. Aksekili Ethem Çavuş, sekizinci Alay, üçüncü Tabur, birinci Batarya, yirmi Recep bin üç yüz otuz dokuz İnönü. Beş gün sonra Ankara'ya ulaşan kovanı gören Kalfa ustasına heyecanla sesleniyor. Kamil Usta, Kamil Usta, müjdemi isterim. Senin yavru cepheden dönmüş. Kamil Usta ile birlikte herkes kovanın başına toplanıyor. Atölyede bir bayram havası. Usta derhal kovanın eğrilen yerlerini düzeltiyor, barut dolu yeni bir çekirdeği ağzına oturtuyor, demir çubuğu tekrar bir çaputla etrafına dolayıp cepheye gidecek sandığa özenle yerleştiriyor ve şu sözleri söylüyor. Selametle git aslanım. Allah muvaffak etsin. Çok bekletme bizi. Bu geleneği kovanı her gören asker yerine getiriyor. Bir buçuk yıl içinde kovan sekiz kere daha Ankara'daki atölyeye, ustasına ulaşıyor. Üzerinde yazan ve her biri farklı alay ve taburlardan isimlere ait sekiz mesajla birlikte. Her gelişi atölyede ayrı bir coşkuyla karşılanan bu kovan, Türk ordusunun İzmir'e girdiği gün bir kez daha Ankara'ya ulaşmayı başarıyor. Ancak bu kez beraberinde gelen bir mektup ve künye ile tüm atölyeyi yasa boğuyor. Kovanın üzerine kazınmış dokuzuncu notta Karahisarlı Seyfi Çavuş, dördüncü Alay, ikinci Tabur, sekizinci Batarya, on iki Muharrem bin üç yüz kırk bir Banaz yazıyor.
Yüzbaşı Muhsin Talat'tan gelen mektubun başında İzmir'de Türk ordusunun düşmana karşı elde ettiği galibiyet ve ustalara yönelik bir teşekkür yer alıyor. Ve devamında diyor ki, iki gün önce Banaz'daki muharebede Seyfi Çavuş şehit düşmüş, cenazesinde mintanının içinde bu kovan bulunmuştur. Vefat eden neferlerin künyeleri ailelerine yollanır normalde, ancak Seyfi Çavuş'un ailesi de birkaç gün önce düşman tarafından katledildiği için bunu gerçekleştiremedik diyor. Ve şöyle devam ediyor. Kovana yazılan mesajlardan anladık ki bu topçu neferlerin bir ailesi de sizler olmuşsunuz. Bu sebeple Seyfi Çavuş'un künyesini sizlere yolluyorum. Başımız sağ olsun. Mektubun sonuna gelindiğinde atölyede herkes gözyaşına boğuluyor. Kamil Usta yutkunarak tezgahının başına oturuyor ve kovanı bir kez daha yeniliyor. Bu kez Seyfi Çavuş'un künyesini de kovanın dibine sabitleyerek. O mermi bir daha düşman mevzilerine gitmiyor. bin dokuz yüz yirmi üç Ocak ayında savaşın ardından Ankara'daki mühimmat depolarında sayım ve temizlik yapılırken Teğmen Hamdi Vasıf kundağa sarılmış mermi ve kovanını görüyor. Böyle kıymetli bir hikayenin depolarda, sandıklarda kalmasına gönlü el vermiyor ve bir suç olduğunu bildiği halde alıp evine götürüyor. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamında Ankara'da Cumhuriyet'in ilan edildiğini ve bunun şerefine yüz bir pare top atışı yapılacağını öğrenen Teğmen Hamdi Vasıf, kalenin merdivenlerini kan ter içinde tırmanarak mermiyi bu muazzam şölene yetiştirmeye çalışıyor. Yaklaşık sekseninci atışta Yüzbaşı Muhsin Talat'ın yanına koşarak Seyfi Çavuş'un mermisini teslim ediyor ve diyor ki, yüz birinci pareyi en çok bu mermi hak ediyor komutanım. Müsaadenizle bu şerefi ondan esirgemeyelim. Kısa bir süre önce yazdığı mektupta bahsi geçen kovanı gören Yüzbaşı Muhsin Talat gözlerine inanamıyor ve sevinç gözyaşları içinde yüz birinci payenin bu mermiyle yapılmasını sağlıyor ve saygı duruşuna geçiyor. Aradan dört gün geçtikten sonra kovanı bir masanın üzerine koyan Muhsin Talat, Hamdi Vasıf ve Kamil Usta birbirlerine bir söz vererek her Cumhuriyet Bayramı'nda değiş tokuş ederek nöbetleşe bu gazi kovanı saklamaya karar veriyorlar. bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanunu çıktığında bu üç adam da soyadını Gazi Kovan olarak seçiyor. Ve son kişi hayatta kalana kadar sözlerini titizlikle yerine getiriyorlar. Ne yazık ki aradan zaman geçiyor, Gazi Kovan hikayesi de unutuluyor. Ta ki iki bin beş senesinde İstanbul Maltepe'de bir anı defteriyle birlikte bir çöp kovasının içinde bulununcaya kadar.
Duyarlı temizlik görevlileri tarafından Türk Silahlı Kuvvetlerine ulaştırılan Gazi Kovan, Polatlı Top ve Füze Okulu Müzesi'nde sergilendikten bir süre sonra Genelkurmay Başkanlığı tarafından Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'na hediye ediliyor ve böylece Gazi Kovan bir kez daha Kamil Ustası'nın atölyesi olan ve bugün İmalat-ı Harbiye Müzesi olarak bilinen yuvasına dönmüş oluyor. Bu inanılmaz hikaye hem bize Gazi Mustafa Kemal önderliğinde yürütülen bu muazzam mücadelenin hangi koşullar altında nasıl bir ruhla, inançla ve çabayla gerçekleştiğini anlatıyor, hem de meydan muharebelerine, otuz Ağustos'lara, on sekiz Mart'lara, dokuz Eylül'lere, on dokuz Mayıs'lara, yirmi üç Nisan'lara, yirmi dokuz Ekim'lere, Cumhuriyete, bu topraklara nasıl var gücümüzle sahip çıkmamız, kim olduğumuzla nasıl gurur duymamız gerektiğini hatırlatıyor. Bize her zaman ilham olmuş, güç ve yön vermiş olan Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle programımızı noktalıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.